Arz ediyorum. kırk dokuz kilogram A grubu. bir numara Ece Topaloğlu, Altınekin Ortaokulu. iki numara Sıla Çimen, Altınekin on beş Temmuz Şehitleri İmam Hatip Ortaokulu. üç numara Türkan Beşikçi, Karacaören Ortaokulu. dört numara Esra Azra Yılmaz, Hacı Bayram Ortaokulu. beş numara Tuğba Tuğkoğlu, Cumayeri Ortaokulu. altı numara Mercan Kaba, Ahmet Tevfik Fikret Ortaokulu. yedi numara Sara Elfaraç, Yeni Şehitler Ortaokulu. sekiz numara Sinem, Sinem Yağmur Boyacı, Abdülvahap Karakoç Ortaokulu. dokuz numara Zehra Nur Aslan, Merspor. on numara Reyhan Okçi, Mersin Koca Vilayet Ortaokulu. elli beş kilogram A grubu sporcuları: bir numara Sude Naz İğde, yetmiş beşinci Ortaokulu Kırıkkale. iki numara İrem Selçuk, Çamkıran Ortaokulu. üç numara Asiye İnce, Alapartalar Ortaokulu. dört numara Hatice Nur Soğancı, Çalıksaraylar Şehit Bekir Akgöz Ortaokulu. beş numara Hatice Kızmaz, Nevşehir Atatürk Kaymaklı Ortaokulu. altı numara Rümeysa Orta, Akşehir Atatürk Ortaokulu. yedi numara Görkem Suçan, Karacaören Ortaokulu.
Türkan acele etmiyoruz. Elimizi basıyoruz.
Kontrollü hareket. Hırslı ol kızım.
Güzel bir hareket olsun kızım.
Yüksek çek. Bas.
Bekle bekle. Aferin kızıma. Bu hakkımız olsun.
Hırslı ol kızım, hırslı.
Hırslı oluyorsun.
Hadi kızım.
Beylikli iki numara İrem Selçuk, altmış iki kilo üçüncü kaldırışta.
Yüksek çek, kontrol olsun. Hırslı.
Hadi kızım hırslı.
Fırla.
Bekle.
Aferin kızım.
Sallan bak.
Hırslı ol.
Hadi güzel bir hareket izleyelim. Hadi kızım.
Kontrollü hareket. Hırslı ol. Bas kızım, bas. Bas. Aferin.
Hareket olsun, tamam mı kızım?
Türkan hırslı ol.
Hadi göster bakayım kendini.
Beylikli yedi numara Görkem Suçan, yetmiş üç kilo ikinci kaldırışta.
Bacakları kullan kızım iyice. Yüksek çek.
Dirsekleri çeviriyorsun hemen.
Aferin kızım, çok güzel.
Aferin.
İyi çök.
Atıyorsun, bekliyorsun. Atışını yap, bekle.
Tut. Aferin.
Türkan güzel hareket. Dirsekler hemen dönsün.
Hırslı ol.
Canlı bir hareket kızım, canlı bir hareket.
Yüksek çek kızım. Bas bas bas. Acele etme. İyi çök. Kolları kitle hemen.
Kitle bekle.
Tut. Canlan canlan. Hırslı ol.
B ringi geçerli. B ringi erkekler yetmiş yedi kilogram yapıyoruz.
Aferin. İyi çık kızım. İyi ittir omuzlardan.
B ringi iki numara İpek Selçuk yetmiş yedi kilo üçüncü arkadaşlar.
Tut. Aferin.